Arkadaşlar selam. Bugün yine bomba bir video ile beraberiz. Alt karın ve adonis kaslarını, halk arasında adonis kası diye geçiyor. Asıl bilimsel adı oblik kas. Bugün bu oblik kaslarımızı nasıl en iyi bir şekilde çalıştırabiliriz? Nasıl bir kombinasyon uygularsak en iyi bir şekilde yaptığımız antrenmandan verim alırız? Bunun hakkında konuşacağız. Aslında bu oblik kasları karın kaslarından daha kolay çıkan bir kas grubu. Hatta bazı insanlarda kilosu eğer makul bir seviyedeyse onların çalışmadan da daha belirgin oluyor. Bahsettiğim kas gruplarını da şöyle gösterirsem arkadaşlar, yan karın kası. Bugün göstereceğim hareketleri karın kası çalışırken antrenmanlarınızın sonuna ekleyebilirsiniz. Haftada bir ya da iki gün çalışmanız sizin için gerçekten yeterli olacak. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hemen antrenmanımıza başlayalım. Antrenmanımızda 5 hareketimiz var. Bu 5 hareketimizi her harekette 3 set 12 tekrar olmak üzere hareketler arasında ve setler arasında 45 saniye ara vererek yapacağız arkadaşlar. Bu hareketlerin bazılarında tek kol şeklinde çalışacağız. Yani sağ tarafımızı 12 tekrar yapacağız. Sonra sol tarafımızı 12 tekrar yapacağız. Ben şimdi size uygulamalı göstereceğim arkadaşlar. Hemen bomba antrenmanımıza başlayalım. Arkadaşlar ilk hareketimizi tek kolla çalışacağız. Cable crossover makinemize geliyoruz. Kiloyu kendinize göre ayarlayın. 12 tekrar yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde duruyoruz. Önce sağ tarafa eğilip soldaki bölgemizi çalıştırıyoruz. 12 tekrar yapacağız arkadaşlar. Kendinizi yukarı çekerken nefes verin.
We are dreaming in the dark.
Aşağı inerken nefes alın.
More than dust. Search but you stay lost.
Olabildiğince bu bölgeyi sıkın arkadaşlar.
Reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.
Hareketleri yavaş ve oraya odaklanarak yaparsanız çok daha iyi hissedersiniz.
We show 'cause you're too
Ben şimdi kiloyu hafif yapıyorum ama siz bunu kendinize göre ayarlayın arkadaşlar.
slow,
Soldan çektiğiniz zaman sağ tarafınız çalışıyor.
mysterious. We show.
Sağdan çektiğiniz zaman sol tarafınız çalışıyor arkadaşlar. Ve şu kolunuz düz olsun. Kolunuzu da böyle kaldırmayın yani. Bisepsiniz çalışmasın arkadaşlar. Tamamen adonis kasınıza verin bütün ağırlığı. Bu hareketimizi 3 set yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir sağ bir solu yaptığımda bir set bitmiş oluyor. Bundan 2 tane daha yapmalısınız. Eğer sağla başladıysanız solu bitirdiğiniz zaman 30 saniye ara verin arkadaşlar. Zaten diğer kolu yaparken 15 saniye ara vermiş oluyorsunuz. Bu nedenle tek kol çalışırken, yani bir sağ bir sol çalışırken 30 saniye ara verin. Diğer türlü çalıştığınız zaman da 45 saniye ara verin arkadaşlar. İkinci hareketimize geçelim.
İkinci hareketimizde cable'ımızı biraz daha yükselteceğiz arkadaşlar. Cable'ı bu şekilde alıyoruz. Dik duruyoruz ve sola doğru yavaşça dönüyoruz arkadaşlar. Bu dönmeyi yaparken bacaklarınızla birlikte dönmeyin. Bacaklarınız karşıya sürekli baksın. Ayaklarınız da sürekli dik bir şekilde karşıya baksın arkadaşlar. 12 tekrar. Dönerken şurayı iyice bir sıkın. Olabildiğince kalçayı döndürmemeye çalışın arkadaşlar. Kolunuz bu şekilde gergin olsun. Oblik kaslarınız çalışsın arkadaşlar. Çekerken yine nefes veriyoruz. Geri salarken nefes alıyoruz. Aynı şekilde sağ tarafa da yapıyoruz. Oblik kaslarınıza odaklanın yaparken. Ben şu anda bu hareketleri 3 set yapmıyorum, zaman kaybetmeyin diye. Video çekiyorum. Siz bunları 3 set yapacaksınız arkadaşlar. 12 sağ, 12 sol yapıp bu hareketimizle 3 set tekrarlarla bitiriyoruz arkadaşlar. Sonra 3. hareketimize geçiyoruz. 3. hareketimiz de yine tek kol ve cable crossover'da olacak. Bu sefer kablomuzu yukarıya aldık. Yukarıda bu şekilde tutuyoruz. Sağa doğru 12 tekrar.
I'm walking the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger by
Aşağı inerken yine sıkıyoruz ve nefes veriyoruz.
but there's no time for regret.
Sağ 12 yapacağız.
I'm flying from town to town, from London to Taiwan,
Sol 12 yapacağız.
all around the globe, trying to protect your
Yan karın kaslarımızı çok iyi bir şekilde çalıştırıyoruz arkadaşlar bu üç hareketle. Şimdi hemen dinlenmeden sol tarafımızı da çalıştırıyoruz.
of the sky.
Orayı yaparken sıkın arkadaşlar. Odaklanın ve sıkın.
Night,
Belki ilk haftalarda fazla hissetmeyeceksiniz. Ama hissetmiyorsanız diye bırakmayın. Yapmaya devam edin.
we will fly
1-2 hafta geçtikten sonra orayı da hissedeceksiniz arkadaşlar.
heroes tonight.
Bu oblik kasları çalıştırırken en büyük hatalardan birini de söyleyeyim arkadaşlar. Bu kas grubunu çoğu arkadaşım bu şekilde iki tane aynı kiloda dumbbell alarak çalışıyor. Bir sola gidiyor, bir sağa gidiyor. Bunun hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Çünkü ikisinde de aynı ağırlık olduğu için siz bu şekilde bu 5 kiloyu kaldırdığınız zaman şuradaki ağırlık size o 5 kiloyu nötrlüyor. Yani hiçbir ağırlık kaldırmadan bir sağa, bir sola, bir şöyle gitmişsiniz, bir şöyle gitmişsiniz. Bu kas grubu ağırlık çalışmadan asla gelişmez arkadaşlar. Bu nedenle buna çok dikkat edin. Bu şekilde iki tane dumbbell'ı alıp bir sağ bir sol gitmeyin. Eğer dumbbell'la yapacaksanız da tek dumbbell'ı alın. Bu şekilde gösterdiğim cable'daki hareketin aynısını dumbbell'la bir 12 sağa bir 12 sol tekrar bu şekilde alırsınız. Böylece çalışabilirsiniz dumbbell'la çalışırsanız. Şimdi dördüncü hareketimize geçelim. Dördüncü hareketimizi yerde yapacağız arkadaşlar. Son hareketimizden bir önceki hareket bu. Burada bu şekilde duruyoruz ve ayak parmaklarımıza değmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bir sağa 1, 2, 3, 4. Sağ 12, sol 12 yapacağız. Yani 24 tane bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Yukarı çıkarken nefes verin arkadaşlar. Ve karnınızı olabildiğince sıkın. Aynı zamanda karın kaslarınızı da çok iyi bir şekilde çalıştıracak bu hareket. Bu hareketi de 3 set yapıyorsunuz. Bu sefer setler arasında 45 saniye ara vereceksiniz arkadaşlar. Çünkü hem sağı hem solu aynı anda çalışıyorsunuz. Karın kasınıza da gerçekten çok iyi çalıştırıyor bu hareket. Bu hareketi 3 tekrar yapıyorsunuz ve son harekete geçiyorsunuz arkadaşlar. Hemen son hareketimize geçelim ve son hareketle adonis kaslarımızı iyice bitirelim. Aynı zamanda bu hareketlerle, bu son hareketlerle karın kaslarımız da çalıştığı için çok iyi kombine etmiş oluyoruz arkadaşlar. Son hareketimize geçelim. Evet, son hareketimizdeyiz. Bu son hareketle karın kasımızı, yan karınımızı ve adonisimizi çok iyi bir şekilde çalıştırmış olacağız arkadaşlar. Bu şekilde bacaklarınızı kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Sağ bacağınızı içeri çektiğinizde siz de sağ tarafa bu şekilde sıkıştırın karnınızı. Sonra sağ bacağınızı uzattığınız zaman sol bacağınızı çektiğinizde sol tarafınızı sıkıştırın. Bu şekilde sağ 12, sol 12 yapacaksınız arkadaşlar. Hem alt karınızı hem de yan karın kaslarınızı muhteşem bir şekilde çalıştıracak bu harekette. Bu hareketi de 3 set yapacaksınız. Gerçekten bugün bu dediğim hareketleri yaparsanız kaslarınızın çok iyi bir şekilde çalıştığını fark edeceksiniz. Çünkü ben bugün size videoda göstermek için hepsinden birer set yaptım. Birer set yapmama rağmen şu an karın kaslarım yanıyor arkadaşlar. Bunda hızlı hızlı nefes alıp verin. Çünkü sürekli sıkmanız gerekecek arkadaşlar. 24 tane yaptığınız zaman ara verin, 45 saniye dinlenin, sonra diğer sete geçin ve 3 set yaptığınızda da antrenmanınız bitmiş oluyor. Gerçekten muazzam bir şekilde antrenman yaptığınızı antrenman sonunda fark edeceksiniz arkadaşlar. Antrenman hakkında, oblik kas grupları hakkında, karın kası hakkında kafanıza herhangi bir şey takılırsa ne olursa olsun yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Elimden geldiğince size cevap vermeye, aklınızdaki soruları gidermeye çalışıyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalımıza da destek olmak isterseniz altta bulunan kırmızı abone ol tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Efsane videolar gelecek. Takipte kalın.